Football Life Simulator'den hepinize merhabalar dostlar. Uzun bir zaman sonra girdik oyuna. Bakalım. Oyunda neler değişmiş, neler olmuş, ne olmuş. Şöyle bir bakalım dedik. Karakter özelleştirme gelmiş. Burada 3 farklı karakter var. Pardon, 3 farklı renk var. Vücut ten rengi. Dön bakayım, bu ne biçim saç lan? Saçları şöyle kahverengi yapalım. Yeni özelliklerden bir tanesi. Şöyle iyidir. Sakal. Şöyle de sakal koyalım. Kafa yapısını salla. Gözleri kahverengi yapalım. Çene mene burun body. Şöyle üçgen vücut. Omuzlar geniş. Bacaklar kalın. Falan filan. Burada da kıyafetimiz var. Bu ne oğlum, menajer gibi olduk. Böyle değil. Şöyle biraz alemlere falan aktığımızda şey olsun ya. Bunlar çiftçi gibi ya. Her yerde de böyle montlu gezilmez ki. Yok mu şöyle adam gibi bir şey? Tamam, hadi şöyle mavi gömlek giyelim. Pantolon. Şöyle bir pantolonumuz olsun. Ayakkabı bu iyi gibi. Bakayım, Converse Monverse var. Hiç gerek yok. Nerede de ayakkabı? Şu iyi. Gözlük olayı. Şununla şu aynı. Bu da aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Gözlüğe gerek yok. Onayla. Tam bizim karakter böyle. Geri kalan galiba bir şey değişmemiş gibi duruyor da hayırlısı. Açlıktan ölüyorum, geberiyorum. Tamam. Envanterde ne vardı? Şundan iç, şundan ye. Ye. Ye abi. Tamam. Mutluluk ölü. Tuvalete girelim. Çişimizi bir yapalım. Oh. Tamam. Duş alalım, mutluluğumuz yükselir.
Tamam babacığım, mutluluğumuz da 91'e çıktı. Şimdi bugün ne var? Hemen bir bakalım bugün neler var. Serbest antrenman, kitli kitli kitli. Bu neymiş? Gece kulübü, kumarhane. Buralar evin ortalama ev, pahalı ev. Ha, evler gelmiş. Plaj. Bar zaten vardı. Otogaleri geliştirme sürecindeymiş. Park, stat, plaj da geliştirme sürecinde. Ortalama ev geliştirme sürecinde, pahalı ev geliştirme sürecinde. Evet, yani değişen hiçbir bok yok. Tamam. Gece kulübüne, mece kulübüne. Bar vardı, gece kulübü. Ha, dur bakayım. Buraya gitmiş miydik ya gece kulübüne? Abi çık, bug'lı maglı herhalde. Siktir et. Daha o girişinde zaten sıkıntı. Tamam, evdeyiz abi. Oyun yamuldum yamulacağım diyor. Yat uyu. Aa, bizim bir manita vardı burada. Kalk babacım. Tuvalet muvalet her şey yerinde. Bir dahaki maç 6 Eylül'deymiş. Yapabilecek hiçbir şey yok yani. Öyle mal gibi dolaşıyorsun. Serbest antrenman, antrenmana falan gerek yok. Dön eve. Şimdi program simulate simulate simulate. Tamam. Maç gününe geldik. Şundan ye, bundan ye, tuvalete git. Tamam, hadi maça gidelim. Telefonda yani çok ya şu iş çok saçma olmuş ya. Tamam, hani bir yerden sonra sıkıyor artık. Şuraya bak abi. Tamam yani. Bu kadar da bokunu çıkarmaya gerek yok ya. Baksana abi, 140 kişiyle aynı anda konuşuyorsun ya. Yani Defne. Bu kim hiç hatırlamıyorum. Falan filan. Yani şu olay çok sıkıcı. İşlemler, yatırımlar. Yatırımlar da gelmemiş. Sosyal medyaya bir iki bir şey salla. Ya oyun aynı sıkıcılıkta devam ediyor. Hala para verip de alacak bir oyun değil. Onu da söyleyeyim baştan. Git abi maça. Hazırlık maçını siktir et. Lig maçına git. Konya ile oynuyoruz. Topu uzaklaştırdık. Orta mükemmel. Gol attık. Muazzam bir gol. Tamam geç abi. Hareket hareket çekme. Hareketin tillanı gösterecekler bize, haberin yok. Al. İki tane iyi verdik hemen. Gördün mü ya? Ben başıma geleceği biliyorum. Ver abi. Ver abi. Ya oradan vermiyorsun. Versen köşeye plaseyi bırakacağım. İlla döneni tamamlatacağım bize. Çünkü öne geçtik. Ne maç oluyor be? 4. Kes, iyi kes. Çıkardım mı lan? Vallahi çıkardım ha. Kaçırdım. Neyi kaçırdım oğlum? Ben bir şey kaçırmadım ki. Kaçan fırsatlar bir diyor oğlum. Neyi kaçırdım ben ya? Manyak mısın ya? Hatay Canspor. Ligde 6 maç sonunda. Oha lan, ben 6 maçta 16 gol mü atmışım? Bir sonraki lig maçına git. Ya böyle bir oyun işte. Bomboş bir oyun yani. Üf. Top bu kadar açıldı. Kimse gelmiyor. Çatala vururum ben onu. Yani. Bu kadar kimse gelmezse çatala takarız onu. Devam et. İyi orta gol getirir. Yap ortana. Offside yok mu lan? Uf. Mükemmel vurdum bu arada.
Aferin kick. Orada şöyle bir hareket yaptı. Tam olarak ne yapmak istedi? Anlamadım. Takımla artı 2, koçla artı 2. Koç derken Ali Koç. Evet, şampanya patlatmalar falan. Yani bir Alanya'yı yendik diye o ortalık 56 oldu. Çay döktüm bu arada. Tamam, devam. Şimdi eve bir gidelim. Bak mesela burada ölüyorum acımdan. Tamam mı? Bak ölüyorum acımdan mesela. Ama bunun hiçbir şeye etkisi olmuyor. Şunları iç ye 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 falan filan. Yemek nereden hazırlıyorduk lan? Yemek. Bu değil. Yemek. Kankam oturmayacağım. He, buzdolabından mıydı? Pardon. Tavuk dürüm. Ben orada bir tuvalete gideyim. Duşmuş alma yok. Duşmuş yok. Devam. Koka koka maç öncesi. Tamam. Gömelim abi onu da. Hop. Barda bizim bir hatun vardı ya. Melis miydi neydi? Ona bir bakalım buralarda mı? Şu. Hadi eve hadi. Yanaktan öp. Gel kankim. Muah. Evet. Eve çağır vardı. Yok mu? Öyle bir şey hatırlıyorum ben ya. Öyle bir muhabbet yapıyorduk sanki. Oğlum nereye bakıyorsun? Darta marta. Duvarlara bakıyorsun ya. Çıkış. Heh, davet et. Ev. Heh, evet. Şimdi kral 2 gol attık.
Evet. Enteresan garip şeyler oluyor. Bir şey vardı. Ne derler? Başarım vardı, onu kazanmaya çalışıyorum. Bu ne lan? Gel buraya gel. Nerede o? Ver şunu. Koşarak kaçtım. Geç abi lig maçına. Yedekteyim miyim? Hayda ben. Beşiktaş maçında yedekteyim. 18 gol atmışım ve yedekteyim, öyle mi? Ah Beşiktaş inşallah saplar size. Beşiktaş saplanan ikiydi. Çevir. Mükemmel yatırdı. Uf. Udokai'nin üzerinden koydum kafayı. 2-1 yaptık lan. Ah be. Galibiyet golü mü geliyor? Mert uzanamadı. Galibiyet golü geldi. Galibiyet golü geldi. İnşallah takım sıçmaz ya. Yemeyelim abi. Aha 4. Vallahi 4 geliyor. Vallahi 4 geliyor. Ayağının dibine kafayı vurdum mu 4'ü atarım. Tamam geç. Aha 5 geliyor. Hat-trick geliyor. Beşiktaş'a karşı hat-trick geliyor. Çevir dışarı. Çok güzel çevirdi. Yerden. Oh be. Lan dönene vur işte. 4-3. Hayır. Heh. Mükemmel bir performanstı bugün. Yani yedek soyunmamı şey yaparsak ne derler? Düşünmezsek muazzam bir performans sergilediğimi düşünüyorum. Şuraya bak, 21 gol atmışım. Osimhen, Icardi falan hikaye. Herif bizi Beşiktaş maçında yedek başlatıyor.
Masaj odası. Buraya bakmış mıydık ya daha önce? Allah Allah. Önce bir girelim. Ablacığım ben tek girerim. Sen niye geliyorsun ya? Muhabbet mi edeceğiz? Çık. Hadi bana masaj yap. Şöyle biraz dinlenelim. Oh. Ne oluyor lan? Oğlum bu oyunun yapımcıları ağır şey ya. Sapık. Teşekkür ederiz efendim. Eve bir gidelim. Aa dur, yok ev değil pardon. Dur, nereye gidiyorduk biz? Şu envanteri bir fullleyelim. Spor salonunda mıydı? Spor salonu da kapanmış ya. Bakkal çakkal yok mu ya? Neyse. Kendimize yemek yapacağız. Yapacak bir şey yok. Kanka bir tane tavuk dürüm yap. Şuradan ekspres. Ha, gerçi içecek var. Git bir çişini yap. Pislik herif. Şunu göm. Bir tane de buradan makarna yap. Şuradan da enerji içeceği gömelim. Biraz portakal suyu, mortakal suyu. Açlığımız doldu. Yap çişini. Tamam. Antrenmana gidemiyoruz tabii. Bu saatte. Şöyle yapsam ne olur? Ha, makarna nerede? Makarna gitti tabii. Evden çıkınca makarna gitti. Bir sonraki lig maçına devam et. Yedekteyim yine Ümraniye maçında. Takıma çok asi davranıyorum. Hocayla arayı bozduk. Antrenmanlara falan gelmiyorum ama mecbur alıyor. 21 gol atmışım. Tamam abi, şu sahneleri çok uzatıyorsunuz. Geç tamam, gir oyuna. Yani illa yine ben burada. İlla yine ben yapacağım bir şeyler.
Hocam yani ben girene kadar takımda pozisyon yok. Sen bizi yedek bırakıyorsun yani olmuyor. Tamam antrenmana gelmiyoruz ama yani top da bizde yani gol şey de bizde. İşin piştiği de bizde. Bak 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 hareketlere bak. Aa lan ne alaka? Ben adamı geçecek zannettim. Kaleciyi yatırırız. Hop. Boş kaleye tıklatırız. Hocam yine götünü ben kurtardım. Farkındasın değil mi? Yani şampanya patlatıyoruz falan ama yani kusura bakmayın yani böyle yedekten ha, benim için iyi oluyor. Fazla yorulmuyorum falan ama iki tane fırsat falan kaçırmadım lan. Gol sayımızı 23'e yükselttik. 9 maç sonunda Samsun Erciyes Rize Ümraniye gidici. Gece kulübü. Kumarhane. 37 bin dolarım var, harcayamıyorum. Eve dön. Makarnaya. Aa, makarna burada. Ha yok. Yapılıyormuş pardon. Envanter. Kahve mavi iç. Şundan iç, bundan iç. Gir bir işeyelim. Oo. Gir bir de duş alalım. Oo. İlk 11 takımdaki yüzdem %45'lerde şu an. Üzerine bir de yemeğimizi gömelim. Oo. Aa. Doldurmadı lan hiç. Çünkü pite yapalım. Bu ne abi? Ölüyorum tuvaletimden. 25 saniye var, bir daha tuvalet. Sivas'ta oynayacağız herhalde bir sonraki maçı. Şuranın kapısını kapat. Koku geliyor. Bu ne oğlum? Hazırlayamadın 3,5 saattir. Tamam devam et. Bir sonraki lig maçını da oynayalım. Yine yedekteyim Sivas mücadelesinde. Yemeyin ben maçı çeviririm. Yemeyin bu maç bizde. Aferin. Evet hocam yine 55 alıyorsun bize. Yapıyorsun bu spor hocam. Yani bu açıdan da zor ama vallahi taktık.
Üf, bir daha bir daha bir daha at önüme. Koştum koştum koştum, at önüme. Ay nasıl girdi lan o? Kapatırım. Hat-trick. Yani 20 dakikada hat-trick. Dördüncü gol geliyor. İndiririm. Aa ne oldu? Neyse önemli değil. Yani biz kaç... Yavrum 3 gol atmışım. Sen de bana kaçan pozisyon soruyorsun şimdi. Sen de muhabirliğini sorgulayacağım yani. Tamam abi geç. Geç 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 geç. Evet kazandık, çok mutluyuz. Adamız. 26 puan Fenerbahçe, 24 puan Trabzon, 23 puanda. Galatasaray da kazanırsa 23. Beşiktaş biraz geriden geliyor. Şu yarın olsun, spor salonuna bir gidelim. Yat abi direkt. Oo bir sonraki maç Fenerbahçe ile. Vay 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 vay. Şu spor salonuna gidelim. Şu erzağı bir toplayalım. Oğlum spor salonu niye kilitli ya? 8.45'te açılıyormuş. Hemen bekleyelim az bir şey. Açılır şimdi birazdan. Mağazaya falan bir şey eklememişlerdir. O yüzden hiç gitmiyorum bile. Şuranın tamamını ver abi. Şu yemeli şeylerin hepsini ver. Protein barını ver. Kuru yemişi ver. Portakal suyunu ver. Enerji içeceklerini de ver. Tamam, şunlara gerek yok. Geç. Antrenman da gerek yok. Size kolay gelsin. Mağazaya gidelim. Mağazada bir şey var mı? Gene yoktur. Tamam, bir şey yok muhtemelen. Şununla bir konuşalım bakalım ne diyor. Zaten telefonunu aldın falan filan, evet. Hadi Fener'e de saplayalım, ondan sonra devam ederiz. Oynayabilecek bir maçım yok mu? Nasıl lan? Enteresan. Kadro dışı mı kaldım, ne oldu? Program. Simulate. Simulate. Simulate.
Tamam. Hemen şuradan tak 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 protein barını gömelim. Bir tuvalet, ondan sonra Fener'e saplamacı hadi. %58'e falan çıktım. Hoca anladı artık ben sizi yapamayacağını. Oynayabileceğim maçı yok ne ya? Allah Allah. Allah Allah. Enteresan. Program. Oğlum bugün maçınız var diyor. Burada da oynayabileceğiniz maç yok diyor. Kadro dışıyım herhalde. Buradan bir şey kazanmıyoruz herhalde. Bu öylesine. O ne lan? Tamam çık abi. Nereden çıkacağım? O zaman yat. Yat abi o zaman. Uyumak için çok erken. Tamam, ne yapacağız abi? Günleri geçemiyoruz. Katılma. Takımla. Hey, herkes de -3. Çözemedim. Yat ama. Şikeciden yeni bir şey aldık. Haftayı simüle et. Hemen şuradan bir tak tak. Kuru yemiş gömelim. Tamam. Bir tuvalete gidelim. Fener maçı da gelmedi ya. Hadi kardeşim bir Fener maçı oynayacağız. 18 Ekim diyor, bizim 11 Ekim lan, daha bir hafta varmış. Neyse dostlar, görüşmek üzere. Bu bölümlük bu kadar. Oyun yine bomboş. Oyunda yapacak hiçbir şey yok. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.